Instagram etkileşimleri ve reklam. Büyük olasılıkla bu videoyu izliyorsan senin de derdin bu. Peki reklam kreatiflerinde daha iyi performans almak için ne yapmak gerekiyor? Özellikle Reels reklamlarında 5 tane önemli ipucu var. Hadi gelin bunlara değinelim. Herkese merhaba, ben Anıl, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz reklam kreatiflerinde daha iyi performans nasıl alınır, bunlara değineceğiz. Bununla alakalı 5 tane ipucu vereceğim. Bunların birincisi dikey çekim. Siz de biliyorsunuz ki Instagram Reels etkileşimleri için çok önemli ve Reels videolarının da boyutu 1080'e 1950 1980 civarında. O yüzden videolarınızı dikey çekmeniz gerekiyor ki algoritma tarafından yanlış algılanmasın. İkincisi, videolarınızda ilk 3 saniye mesajı vermeniz gerekiyor. Saniyede binlerce datanın aktığı bir platformda ilk 3 saniye vermediğiniz mesaj sizin videolarınızın devamının izlenmeyeceğini gösterir. O yüzden videolarınızın devamını izlenmesini istiyorsanız bu videolarda ilk 3 saniye asıl mesajı verin. Üçüncüsü ise içeriklerinizin eğlenceli olması. Peki ben e-ticaret yapıyorum, nasıl eğlenceli olacak derseniz o zaman da karşı tarafın kendinden bir şey bulmasını sağlamanız gerekiyor bu videolarda. O yüzden insanlar ya kendinde bir şey bulmak isterler o videoda ya da eğlenceli içerik isterler. Dördüncüsü ses içerikleri. Siz de biliyorsunuz trend ses içerikleri videoların keşfete düşmesinde önemli ölçüde etken. O yüzden videolarınızda ses içeriklerini kullanmaya özen gösterin. Peki telifli olan müzikleri reklam çıkamıyorum diyorsanız da reklamlarda gönderiyi öne çıkar dediğinizde artık bunu da değiştirebiliyorsunuz. Telifsiz müzikleri değiştirerek reklamlarınızı çıkabiliyorsunuz. Beşincisi ise işletmenizin yüzünü seçin. Yapılan araştırmaya göre insan varlığını öne çıkaran videolar insan varlığını öne çıkarmayan videolardan %25 daha fazla performans gösteriyor. Bu demek oluyor ki videolarda bir işletme yüzünün olması gerekiyor. Bu gerek kendiniz olun gerekse bir işletme yüzü seçin ama muhakkak videolarınızda bir yüz olmalı. Reklam performanslarınız yüksek erişimlere ulaşsın. Reklam kreatiflerinde yüksek performans yakalamanız gereken 5 ipucuna değindim. Tabii ki burada bu 5 kriter sizin performanslarınızı çok üst düzeye çıkaracak kriterler değil. Bu noktada reklamlarınızın doğru hedef kitleye ulaşması çok önemli. O yüzden her performansın altında doğru hedef kitle ve reklam yatıyor. O yüzden reklamlarınızı bu 5 ipucuyla birlikte beslerseniz kısa zamanda videolarınız çok yüksek etkileşim gösterecektir. Bugünkü videomuzda nasıl video performanslarının arttırılması gerektiğini açıkladık. Siz de bu 5 ipucunu uygulayarak reklamlarınızda iyi performans ve içeriklerinizde iyi performans alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.